Chuckle, kıkır kıkır gülme. Gender, cinsiyet. Awesome, harika. Drag, sürüklemek. Backache, sırt ağrısı. Kıkır kıkır gülme. Chuckle. Harika. Awesome. Sırt ağrısı. Backache. Cinsiyet. Gender. Sürüklemek. Drag. Awesome. Harika. Gender. Cinsiyet. Backache. Sırt ağrısı. Drag. Sürüklemek. Chuckle. Kıkır kıkır gülme. Arabanın arkasına bağlayıp drag yaptı. Arabanın arkasına bağlayıp sürükledi. Ablasının haline chuckle yapmaya başladı. Ablasının haline kıkır kıkır gülmeye başladı. Backache yüzünden dik duramıyorum. Sırt ağrısı yüzünden dik duramıyorum. Awesome bir yapıt. Çok beğendim. Harika bir yapıt. Çok beğendim. Çocuğun gender'ı belli oldu mu? Çocuğun cinsiyeti belli oldu mu? Hangisi içinden gelerek sesli bir biçimde gülmek anlamındadır? Hangisi erkek ve dişiyi ayırt ettiren özellik anlamındadır? Hangisi muhteşem anlamındadır? Hangisi bir şeyi yerden kaldırmadan çekerek ya da iterek yürütmek anlamındadır? Hangisi vücudumuzda oluşan problemlerden biridir?